Ay çok güzel.
Kızımın yeni kıyafeti.
Tam oldu, gördünüz mü?
Evet. Hadi anne.
Karaca aldı sana onu Karam. Gel. Gökücüm gel. Dur ben şunu iyice çekeyim.
Rafa Silva.
Gel.
Svensson.
Gel.
Ceza sahasına gönderdi. Mert Müldür kafayla indirdi. Gedson Fernandes dokundu. Djiku girdi araya. Rashica geriye geliyor. Svensson yine karşıladı. Djiku. El Musrati.
Aferin benim akıllı kızıma.
Salih. Salih Uçan. Gedson Fernandes ceza sahası.
Aferin.
Gedson yaptı ortayı. Top hızlı Immobile koşuyor ancak taç.
Evet kızım. Tamam, yeterli o zaman. Tamam. Hadi gel şimdi.
Bir yürüsün Allah için.
Gel kız.
El Musrati. Saha.
Dur bir fotoğraf çekeyim ben yakın.
Svensson. Svensson.
Yeniler biraz daha iyi yani.
Dörtte çık.
Amrabat orada Oğuz. Immobile.
Gülmeyin çocuğuma. İşte geliyor özel harekat.
En-Nesyri ve Szymański birlikte geldiler. Rafa Silva.
Rafa Silva, Rafa Silva.
Masuaku. Mert Müldür. Fred tek top.
Sesi için.
Mert. Samet.
Ben çekeceğim. Güzel uğraşamam.
Immobile. Fred Salih'ten önce dokundu topa. Salih. Samet gerisine Livakovic'e.
Karam. Alıştın mı kızım?